Sultanım, bu mel'un kabusa itibar etmeyiniz. Şehzademiz Cihangir Hazretleri vefat ettiğinden bu yana bir gün rahat uyku görmediniz. Anlatın bu rüyayı, atın üstünüzden.
Dillendirmeye bile korkuyorum. Bu bir kabus mu yoksa istikbalde beni bekleyen felaketlerin bir alameti mi bilmiyorum. Allah'ım sen Sultan Süleyman'ı ve evlatlarımı koru ya Rabbim.
Sultanım, biraz olsun içiniz ferahlasın. Mihrimah Sultanımız iyi de gözlerinizle gördünüz.
Ne işi var bu hatunun burada?
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bir malumatım yok.
Ne arıyorsun burada hatun?
Beni siz çağırdınız sultanım. İçinizi kaplayan kederli dün gece gördüğünüz rüyalara bir mana bulayım diye çağırdınız. Unutmayın ki rüyalar aynadır. Bazıları içimizi görür, bazıları istikbali.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Mükafat ya da ceza bilinmez. Lakin ben kalplerde olanları hissederim. Şimdi sultanım, akar bir suya söyler gibi bana bütün gördüklerinizi anlatın.
Tüyler ürperten bir ses duydum evvela. Taşlıma çıkıp baktım hemen. İstanbul, saray, bütün dünya yıkılmış viran olmuştu. Gökyüzünde kara bulutlar vardı. Şehzadelerime, hünkârıma bir şey mi olacak? Bütün bunlar buna mı delalet?
Kıyamet bu sultanım. Kıyamet çok yakında kopacak.
Ne kıyameti hatun? Bütün bunları ancak Allah bilir.
Herkesin ölümü kendi kıyametidir sultanım. Kıyamet size bir şey olursa kopacak. O vakit Sultan Süleyman Han karanlıklara gömülecek. Şehzadelerinizin kalkanları inecek. Siz bütün cihana hükmediyorsunuz. Siz yıkılırsanız cihan yıkılır.
La havle ve la kuvvete illa billah. Ne diyorsun sen hatun? Sen buraya sultanımızı üzmeye mi geldin? Ağalar, derhal bu hatunu alıp götürün. Bir daha da Saray-ı Hümayun'un kapısından içeri girmeyecek. Haydi! Allah'ın ilahi.
Sultanım,
Rüstem Paşa, Sinyor Pedro,
Sultanım.
Mihrimah Sultan nasıl?
hazırladığı merhemi tatbik etti. Neticesini göreceğiz.
İnşallah tez vakitte iyileşir.
Elimden geleni yapacağım sultanım, merak etmeyin.
Hünkârımızdan haber var mı?
Edirne'de istirahatteler. Lakin işittiğim kadarıyla şu Yahudi hatunu Edirne'ye çağırtmışlar.
Kim bu hatun? Neden geliyor?
Gracia Mendes, Venedik'te esir tutulan tüccar. Hünkârımızın emriyle salıverilmişti. Kralların itibar sahibi devlet adamlarının ahbabı, güçlü bir hatun.
Mavi elbisem nerede Sümbül? Kırmızı da yok.
Vallahi bilmiyorum sultanım. Cariyeler kaldırmıştır onları. Malum senelerdir üzerinize bu koyu elbiselerden başka bir şey giymediniz.
Hayır olsun sultanım. Neyin hazırlığı bu?
Mihrimah iyi şükür. Selim'le Bayezid da iyilerdir inşallah.
İnşallah.
Lokman'la Fahriye'ye mektup yaz. Her hafta haber göndersinler. Sen de hazırlık yap. Edirne'ye yola çıkıyoruz.
Emredersiniz sultanım.
Hünkârımızın yanında olmam lazım. Aramıza kimse hiçbir şey giremeyecek. Giremez de. Bizim aşkımız defalarca sınandı. Her defasında da biz galip geldik. Yine öyle olacak.
İnşallah sultanım. Öyledir elbet. Nümayişin olduğu gün hünkârımız can havliyle nasıl hemen çıkıp geldi. Vallahi sizi kaybetmekten öyle korkuyordu ki gözlerinde gördüm. Vallahi sultanım kıyafetiniz pek yakıştı. Allah nazarlardan korusun inşallah. Oy maşallah.
Of.
Hayırdır sultanım, neyiniz var?
Önemli değil. Sıkıntıdan çıban çıktı galiba. Hı.
Hekim çağırayım hemen.
Ah, uğraşamam Sümbül. Bir an evvel yola çıkmak, hünkârımıza kavuşmak istiyorum. Edirne. Benim sürgün sarayım.
Ne çok sürüldünüz sultanım. Fakat her defasında da güçlü döndünüz. Vallahi ben de hatırlamıyorum sayısını.
Zümrüt Anka'yı bilir misin Sümbül? Benim doğduğum topraklarda ona Feniks derlerdi.
Siz Simurg'dan bahsediyorsunuz sultanım. Bilmez olur muyum? Gözleri yıldızlar kadar parlak. Altın ve zümrüt renkli bir kuştur. Siz Simurg'sunuz sultanım. Her defasında onun gibi yanıp yeniden küllerinizden doğuyorsunuz.
Her seferinde öldüm. Her seferinde yeniden ve daha parlak doğdum ben.
O rüya belki de buna delalet. Yıkıntılarım üzerine yeni bir hayat kurmalıyım. Sultan Süleyman'ı yeniden kazanmalıyım. Hünkârımız nasıllar?
Edirne'de olmak iyi geldi kendilerine sultanım. Sizi görünce daha iyi olacaklarına eminim.
Rüstem Paşa, Gracia Mendes diye bir hatundan bahsetti. Burada mı hala?
Kral Ferdinand'ın sarayı çiçeklerle doludur. Odalar, koridorlar, her yer. Bahçede bile bu kadar çiçek yoktur. Mana veremedim elbet. Merakıma mağlup oldum. Kralın hizmetlisine sual ettim. Meğer sarayda şey yokmuş. Ne diyorsunuz siz? Ayak yolu. Kokuyu önlemek için sarayın her tarafına çiçekler koymuşlar. Düşünün, mühim anlaşmalar, konuşmalar orada yapılıyor. İnsanlar burnunu tıkıyorlar böyle.
Hürrem?
Hünkârım.
Hürrem Sultan Hazretleri, müsaade edin kendimi tanıtayım. Ben Gracia Mendes. Bütün Avrupa'nın konuştuğu efsane kadını tanımaktan çok mutlu oldum.
Ne oldu Hürrem? Neden habersiz geldin? Mihrimah bir şey olmadı inşallah.
Şükürler olsun daha iyi. Mehmet Paşa'nın hekimi tedaviye başladı.
Âlâ.
Ben sizin sıhhat ve keyfinizi merak etmiştim. Lakin görüyorum ki şükürler olsun iyisiniz. Müsaadenizle istirahat edeceğim. Malum yoldan geldim. Hünkârım. Signora Mendes. Gel.
Sultanım, Signora Mendes sizinle görüşmek isterler.
Gelsin.
Emredersiniz.
Gelin signora.
Sultanım, beni huzurunuza kabul ederek bana dünyaları bağışladınız.
Hünkârımızın vaziyetinizle yakından alakadar olduğunu işittim.
Sultan Süleyman büyük lütufta bulundu. Ona yapılan övgüler azmış bile. Tanıdığım hiçbir hükümdar onunla kıyaslanamaz. Vaka, sizin karşınızda olmak, onun karşısında olmak kadar heyecan verici.
Öyle mi?
Elbette. Yıllardır dünyaya hükmeden Sultan Süleyman'ın arkasında siz varsınız. Ne derler bilirsiniz. Dünyayı erkekler idare eder. Erkekleri ise kadınlar.
İşin ehli bir tüccar olduğunuzu işitmiştim. Lakin bu muvaffakiyetinizin arkasında keskin bir zekanız olduğunu şimdi anlıyorum. Signora Mendes.
Kral Şarlken'in vaziyetinin giderek kötüye gittiğine dair haberler işitiyorum Sultan Süleyman Hazretleri. Söylenenlere bakılırsa tahtı Kral Ferdinand'la oğlu Felipe'ye bırakmakmış niyeti.
Malumatım var. Şarlken oldukça geniş topraklara hükmeden mühim bir Hristiyan kral. Tahtından bu şekilde vazgeçme arzusunda olması beni ziyadesiyle şaşırttı.
Büyük bir devleti yıllarca idare etmek kolay olmasa gerek. Herkes sizin kadar kudretli değil. Ayrıca hasta. Sizin nikris dediğiniz gut hastalığından muzdarip. Elleri ayakları şişmiş, rahat hareket edemiyormuş, ata bile binemiyor diyorlar.
Şarlken'den sonra Avrupa'nın akıbeti değişecektir evet.
Öyle. Böyle giderse Büyük Habsburg Hanedanı'nın toprakları parçalanacak. Luther'in yol açtığı dini hareketler tüm dengeleri değiştirdi.
Sizin önüne geçilmez kudretiniz Hristiyan aleminde daha da önem kazanacak.
Signora Mendes, anlaşılan siyasetle pek alakadarsınız.
Erkekler dünyasında var olmanın ilk kuralı bu sultanım. Siyaset başta olmak üzere her meseleye dair malumat ve fikir sahibi olmak gerek.
Biz kadınlar erkekler gibi siyaset konuşacaksak, aynı yerden bakacaksak pek manası yok. Biz de hünkârımızla siyaset konuşuyoruz. Lakin bunu soframızda yapmaktan imtina ediyoruz.
Öyleyse affedin beni. Vaziyetime dair bir karara vardınız mı sultanım? Sizin gibi büyük bir imparatorun himayesinde olmak tek dileğim.
Arzu ettiğiniz üzere payitahta ikamet etmeniz ve ticaret yapmanız, kaidelerimize riayet ettiğiniz müddetçe mümkündür. İlaveten size Galata'da bir konak tahsis edilecek. İnşallah herkes için hayırlısı olur.
Beni ne kadar mutlu ettiniz bir bilseniz. Size minnettarım. Tüm servetim ve malımla artık sizin hizmetinizdeyim Yüce Padişahım.
Hünkârım, buraya her şeyi arkada bırakmaya geldim Süleyman.
Hayli büyük acılar girdi aramıza Hürrem. Uçurumlar, yaralar.
Her karanlık kendini sonlandıracak olan şafağın tohumlarını içinde taşır. Öyle demiyor mu Dante?
Hayatımın, yaşamımın sebebi, cennetim, kevser şarabım, baharım, neşem, günlerimin sebebi, gönlüme nakşolmuş resim gibi sevgilim, benim gülen gülüm. Hatırladın mı? Bunları sen yazmıştın.
Uzun seneler önceydi.
Otuz sene evvel ya da dün. Aşk eskir mi Süleyman? İnsana böyle şiirler yazdıran aşk eskir mi? Kalp dursa da şiirle birlikte yaşar aşk. Sonsuza kadar. Ölümsüz olur. Varsın seneler geçsin. Varsın acılar girsin aramıza. Uçurumlar. Aşk baki kaldıkça kimin, neyin kudreti bizi ayırabilir ki?
Hünkârım, Signora Gracia Mendes geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, sultanım, hediyemi elinizde görüyorum. Ne hoş. Rahatsız mı ediyorum sultanım? Affedersiniz.
Sizi ben davet ettim Signora Mendez. Buyurun.
Hünkârım.
Hünkârım, müsaadenizle.
Sultan, Lala ivedilikle size vermemi istemiş.
Allah'ım.
Hayırdır inşallah.
Şehzadelerim birbirine girecek Sümbül. Bir şeyler yapmam lazım.
Sultanım.
Hünkârım.
Hünkârım müsaadenizle.
Saruhan'dan bir haber aldım.
Ne olmuş? Nahoş bir hadise vuku bulmadı inşallah.
Torunum Şehzade Murat'ın biraz rahatsızlandığını yazmışlar. Lakin haber verdiklerine göre maazallah vaziyeti iyi değil. Bir an evvel gidip görmezsem içim rahat etmeyecek. Zaten burada kalmamın da bir manası yok. Belli ki yanı başındaki varlığım aramızdaki buzları eritmeye kadir değil.
Saruhan'a gitmende bir mahsur yok Hürrem. Zira yaşadıklarımız senin de malum.
Sultanım, iyi misiniz? Kabus mu gördünüz yine? Bari bir gece dinleneydik. En azından yatak yüzü görseydiniz.
Olmaz. Bir an evvel Manisa'ya gitmem lazım. Of.
Boynunuz mu tutuldu?
Tutulmadı Sümbül. Boynumla omzum arasına bir sancı giriyor. Neyse ki fazla uzun sürmüyor.
Hekim kadın bizimle. E baksın hemen.
İstemiyorum Sümbül. Evvela Manisa'ya varalım.
Sultanım.
Ah.
Ah!
Sultanım iyi misiniz?
Ah Sümbül, bu acıya dayanılır gibi değil.
Hekim çağıralım. Bir görsün.
Sümbül.
Sultanım inat etmeyin Allah aşkına.
Oh.
Bu çıban ne zaman çıktı sultanım?
Bilmem, en fazla bir ay.
Başka sıkıntınız var mı sultanım?
Ağrısı dışında bir sıkıntım yok. Yutkunmakta zorluk çekiyorum bazen. Bir şey söyle hatun.
Ha, vallahi sultanım, şimdi ne desem doğru olmaz. Eğer ağrılarınız artarsa çıbanı dağlarız sultanım.
Tamam.